Efendim Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bir hafta aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Kamerada Ayşe Kurdoğlu, rejide Sayın Ali Karatay hocamız, Sayın Profesör Doktor Canan Karatay hocamız ve ben Nihal Doğan. Sizler için sağlıklı sohbetlerimize devam ediyoruz efendim. Hocam nasılsınız?
Çok teşekkürler. İyiyim, iyi yayınlar.
İyi yayınlar hocam. Hocam bugün Hipokrat'ın bir sözü üzerine gideceğiz sohbetimize. Diyor ki besinler ilacınız, ilacınız besinler olsun. Aslında sağlıklı bir yaşam için anahtarı bize Hipokrat asırlar önce vermiş. Ama bu sözün anlamını bugün için bize açıklar mısınız hocam?
Bu 5000 yıl önceki bir söz. Peki şimdi açıklayalım.
<laughs> Yani hep konuşuluyor ama hani bizim bunu bugünkü konumuz aslında hem bunları tekrar etmek hem de bunu bugünkü şartlarda nasıl yaşayabilirizin cevabını bulmak.
Tabii ki. Tabii.
Bugünkü konumuz bu.
Yani hakikaten yediklerimiz, içtiklerimiz çok önemli.
Hı hı.
Geçen haftalarda da konuştuk. Sağlıklı ve doğal olduğu sürece onlar hakikaten ilaç demeyelim, sağlık sağlarlar diyelim.
Hı hı.
Ama çok şimdi bu asırda, bu çağda yaşamamız, bütün etrafımız toksin dolu.
Hı hı.
Ve bilhassa fabrikalar devreye girdikten sonra, yani gıdalar, yiyecekler fabrikadan insanlara sunulmaya başladıktan sonra da hakikaten bu gıdalar, bu fabrikadan çıkan gıdalar hakiki gıda değil hiçbir zaman.
Hı hı. Hı hı.
Yok efendim, reklamları da yapılsa, yiyecekler de, içecekler de, işte gazlı içecekler de, hepsi ultra proses diyoruz.
Hı hı.
Çok aşırı rafine olmuş, işlenmiş oldukları için içlerinde hakikaten besleyici ögeler yok oluyor.
Hı hı.
Ve de uzun süre raflarda kalsınlar diye bunlara koruyucu dediğimiz, prezervatif dediğimiz çok tehlikeli kimyasallar ekleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü diyelim ki bir yoğurt alıyorsunuz, yoğurt 6 ay dolapta kalabiliyor.
Hı hı.
Neden?
Ekşimiyor, küfleniyor mu ekşimiyor?
Ha, ekşimiyor demek ne demek? Ekşimiyor demek içinde canlı bakteri yok demek.
Doğru.
Yani bakteri yok çünkü fabrikadan hiç çıkan hiçbir şeyde canlı bakteri, yani canlı probiyotik diyoruz ya, vücudumuzun ihtiyacı olan probiyotik diyoruz ya, bunlar yok demek.
Hı hı. Hı hı.
Yani şimdi ilanlarda da görüyoruz ya, yok probiyotik kaynağıdır, yok bilmem nedir falan, inanmayın. Hiçbir zaman inanmayın. Burada şunu da söyleyeceğim. Probiyotik tablet de olmaz.
Evet.
Tabletler de var ya, o da olmaz.
Evet, evet.
Onların da hiçbiri sanmayın ki sizi iyileştirir. Daha da beter yapabilir efendim. Burada tabii protein tozları da çok önemli.
Hı hı.
Yani protein tozu yediğim zaman vücudum protein yapacak diye inanmayın.
Hı hı.
Kandırılıyorsunuz, dolandırılıyorsunuz.
Şimdi şeyle başlamak istiyorum. Protein demişken şimdi özellikle tabii hani bize sağlık sağlayabilmesi için temel gıdalar var. Yağlar, proteinler, karbonhidratlar. Tabii yağlar en temel gıda. Sizin vurguladığınız, en çok önem verdiğiniz yağlar. Peki bu çağda, günümüzde, bugün biz zeytinyağı, tereyağı, kuyruk yağı, sade yağ dediğimiz, ghee yağı dediğimiz tereyağının hani sadece...
Giya deme. Giya İngilizcesi Allah'ını seversen.
Tamam peki, tamam demedim hocam. Sade yağ. Bizim
Sade yağ bildiğimiz Anadolu'da asırlardan beri kullanılan şey.
ana sade yağ. Tamam.
Ama şimdi giy dersen modern olur efendim.
Toplumsal biraz moda ismi ve pazarlanan ismi olduğu için belli bir kesim onu ghee yağı olarak biliyor. Sade yağ adını bilmiyor. Onun için ikisini de tekrarlamak ihtiyacı duydum.
Çok iyi yaptın çünkü sade yağ dediğimiz zaman tu kaka oluyoruz. Giy deyince seviniyorlar.
<chuckles> Artı keten tohumu yağı, kabak çekirdeği yağı, her ne kadar Türkiye'de bunlar çok ön plana çıkmasa da çekirdek yağları diyeyim. Buna susam yağı da giriyor, işte başka işte badem yağı da giriyor. Bu yağlar ve artı tahin, her ne kadar yağ olmasa da yağlı bir besin olarak günümüzde bunlara biz bizim için ilaç besin diyebilir miyiz?
Bunların organik olması lazım ve soğuk sıkım olması lazım.
Tamam.
Onun için diyemeyiz.
Tamam, çok güzel.
Çünkü şimdi dersek kalkıp herkes onlara koşacak.
Evet.
Onlar da eğer soğuk sıkım değilse, eğer sıcak olarak işlenmişse ve de üzerinden çok vakit geçmişse onlar da tehlikeli.
O zaman şöyle diyeceğiz. Soğuk sıkım sızma zeytinyağı, köy tereyağı, soğuk sıkım işte yani köy sade yağı, yine soğuk sıkım olarak hazırlanmış susam yağı bulabilirseniz.
Bulabilirseniz tabii ki. Doğal olacak susam, ithal olmayacak efendim.
Doğal, tabii yerli susamdan tahin.
Yerli susamdan.
Evet ve ilaçsız yetiştirilmiş.
Evet. Çünkü unutmayalım, Çin'den susam ithal ediliyor bu memlekete.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
O olmaz.
Evet.
O olmaz. Onu söyleyeceğim. Bir de esas söyleyeceğim. Kolajen çok önemli. İnsan vücudunun proteinlerin, kolajen bir proteindir. %30'u kolajendir.
Hı hı.
Doğal kolajen. Doğal kolajen ne de var?
Kelle paça da var efendim.
Kelle paçada var.
<chuckles>
Yumurtada var. Kırmızı ette var. Balıkta var. Doğal kolajen.
Yani o zaman şimdi yağlardan proteinlere geçiyoruz temel gıda olarak.
Kemik suyunda var. Evet.
Proteinler, şimdi yağları söyledik. Onları hani sonuçta ilaç besinleri mutfağımıza alabilmek için bir liste olarak sunu.
İlaç deme.
Demeyeyim, sağlık olmaz mı?
Besin ilaç olmaz. Evet.
Hipokrat o zaman
O demiş ama ilaç değil. Şimdi ilaç deyince herkesin aklına o zaman tabii eczane yoktu. Bu kadar uyduruk şeyler paketlenmiş firmaların verdiği ilaçlar yoktu. Onun için ilaç deme diyorum.
anladım. O zaman bugün biz İlaca muhtaç olmamak için sağlıklı gıda diyelim.
Ha.
Tamam.
Sağlığımızı sağlayacak gıdalar.
Aynen öyle. Bulduk kelimeyi.
Sağlığımızı bozmayan gıdalar.
Evet.
Sağlamak değil, bozmamak da önemli.
Evet.
Bozulanları sağlayacak, sonra da sağlıklı kılacak gıdalar.
Aynen öyle.
Yani ilaç demek değil. İlaçlar bence şimdi şu sıradaki ilaçlar çok tehlikeli.
O zaman sağlıklı yaşam için temel gıdalar diyeceğiz yani.
Temel gıdalar yağ ve protein birlikte olacak.
Tamam.
Yağ tek başına da hakikaten faydası çok az.
Hı hı.
Protein de öyle. Mesela bir pirzolayı düşünelim.
Hı hı.
3'te 1 oranında olacak. Pirzolanın kırmızının içi bir kere yağ doludur. Bir de etrafında yağ vardır.
Evet.
Yani o oranla vücuda girdiği zaman faydalı. Siz tek başınıza protein tozu alırsanız yağsız bir şekilde hiçbir faydası yok zararından başka.
Tek başına yağ aldığımızda peki faydası yok mu? Mesela ama zeytinyağı içiyoruz mesela fayda sağlasın diye.
O da daha az faydalı tabii ki. Ama ya daha önce de yemek yiyorsun.
Ha.
Bu yumurta yiyorsun, et yiyorsun, süt yiyorsun, yoğurt yiyorsun.
Ha, öyle dengeleniyor. Çünkü onu soracaklar çünkü şimdi.
Tamam.
O yüzden ben sorayım ki.
Yok haklısın ama biz ne diyoruz? Yumurta yiyin diyoruz.
Evet.
Yumurta yedikten sonra istersen zeytinyağı iç, istersen tereyağı iç, tereyağı ye.
Anlaştık hocam. Tamam.
Köy tereyağı.
Köy. Evet. Altını böyle kalın bir şekilde çiziyoruz.
Köy tereyağı, evet.
<laughs> Tamam. <laughs> Peki sağlıklı proteinlerde et grubunu saydık. Peki sütlerden alacağımız proteinler?
Yağlı sütlerde, yağlı yoğurtlarda, yağlı peynirlerde de rahatlık protein alabiliriz. Yumurta da tabii çok önemli.
Tabii şirden mayalı peynir. Peynir dediğimizde de tabii bunu vurgulamamız gerekiyor.
Evet, eski peynirler, evet.
Hı hı. Peki şimdi biz hep vurguluyoruz ama bugün de burada altını çizelim. Sağlıklı meyve sizin baş tacınız zeytin. Hani zeytinin meyvesi hani.
Zeytin en sağlıklı meyvedir. İstediğiniz gibi 30-40 tane yiyebilirsiniz efendim. Suya koyup tuzunu atmadan efendim.
<chuckles> Peki şey olarak şimdi bunları yediğimiz zaman, bu sağlıklı yağları, sağlıklı proteinleri yediğimiz zaman, çünkü belli bir kesim direniyor ve aman diyor bir şey olmaz, artık iş işten geçtikten sonra tedbir almaya başlıyor. Bunlara dikkat ettiğinde tekrar etmiş olalım. Biz sağlığımız adına ne kazanacağız hocam?
Sağlığımız biliyorsunuz insan vücudunda bütün hücrelerimiz, tepeden tırnağa bütün hücrelerimiz 3 ayda bir, 4 ayda bir kişiye göre ölüyor.
Hı hı. Hı hı.
Normal ölümlerini, normal görevleri bitiyor, eskiyorlar, ölüyorlar.
Hı hı.
Onun yerine tekrar yeni hücreler yapılıyor.
Hı hı.
Bunu bizler de görüyoruz. Keselendiğimiz zaman ölü deri çıkıyor değil mi?
Hı hı.
Aynı şekilde iç organlarımızda da bu oluyor.
Hımm.
Biz onu görmüyoruz tabii.
Evet, doğru.
Yani keselendiğimiz zaman ölü deriler gider. Hani ölü deri peeling diyorlar, bir şey diyorlar, laf ediyorlar ya.
Evet. Evet, doğru.
Şey olarak, ha, o işte ölü deriyi atmak.
Peeling. Evet.
Aynı zamanda iç organlarımızda da bu oluyor. Bütün organlarda oluyor.
Orada peeling'i kim yapıyor?
İşte orada peeling o kendi kendine doğal olarak bırakırsak vücut onu yapıyor. Ama o sırada her zaman söylüyoruz, vücuda sağlıklı yağ, sağlıklı protein, doğal mineraller arz edilmesi lazım. Doğal vitaminler, sağlıklı vitaminler arz edilmesi lazım. Yani bir tek şey değil.
Tabii. Peki şimdi biz sağlıklı proteinleri aldık, sağlıklı yağları aldık. Bir de işte kolajen için özellikle kelle paçayla beraber işte ciğerdi, yürekti, böbrek.
Proteinle kolajen aynı, evet.
Tabii, tabii. Ciğerdi, böbrekti, yürekti, bunlara da özen gösterdik. Peki bunların yanında yediğimiz sebzeler o zaman daha mı iyi emilip gerekli vitaminleri, mineralleri vücut alıyor? Şimdi sebze kültürümüz de var bizim. İşte kış sebzeleri var, yaz sebzeleri var. Şimdi bahar aylarında iftar sofralarında işte değişik yemekler ortaya konuyor. Burada yani sebzeler sonuçta karbonhidrat ihtiyacını karşılıyor diye siz sıklıkla vurguluyorsunuz.
Tabii ki.
Bize onlar ne sağlıyor?
Tabii ya şimdi onlardaki vitamin, bilhassa yeşil sebzelerdeki vitamin, C vitamini çok önemli.
Evet.
Ama o C vitamininin vücuda girmesi için yağ gerekiyor emilimi için.
Hı hı. Hı hı.
Yapılan çalışmalar bunu gösterdi. Bildiğimiz herhangi bir salataya şeye bakıyorlar, işte kan değerlerine bakılıyor. Önemli bir çalışma bu. 1966-67'lerde yapıldı.
O çok çok eski bir çalışma.
Tabii tabii bilinen bir şey bu.
Tabii.
Ama yeniler bu ürün bundan haberi yok tabii.
Hı hı.
Onu yağsız yiyin, yağsız yiyin. Neyse. Sakın yağsız yemeyin. Tamam mı?
<laughs> Tamam hocam.
Yağsız yiyin diye dalga geçiyorum.
Bol yağ, bol yağlı yiyin diyorsunuz siz.
Evet. Bol yiyin, istediğiniz kadar yiyin. Yağsız salata yenildiği zaman herhangi bir salata, yani doğal dahi olsa şey olsa onun içindeki mineraller ve vitaminler yağ olmayınca emilmiyor. Bu gösterildi.
Hmm.
Tekrar aynı kişiye yağla, bol yağla yediriyorlar. O zaman vitaminlerin ve minerallerin vücuda girdiği gösterildi.
Hmm. Çok güzel.
Bir de ayrıca yağ olmasa biliyorsunuz A vitamini, D vitamini, E ve K vitaminleri yağda eriyen vitaminlerdir.
Hı hı.
Siz yağ yemezseniz bu vitaminlerin hiçbir vücuda girmez. Bu vitaminler hayati önemi olan vitaminlerdir.
Hı. Yani aslında Hipokrat'ın sözünün açılımı, temeli bu.
Evet, temeli bu, kuantumu bu.
Evet, açılımı da anlayabilmemiz için çok güzel siz böyle anlattınız. Sonuçta tek başına hiçbir şey olmuyor. Hani bir tek çiçekle bahar gelmiyor.
Bahar gelmiyor.
Sebzeyi yerken yağ da yanında olması gerekiyor.
İşte bizim Akdeniz mutfağı zeytinyağlı sebze, zeytinyağlı fasulye, zeytinyağlı pırasa en lezzetli.
Hatta aynen. Evet. Evet, evet.
Ama bol zeytinyağlı olacak. Şöyle küçük bir kaşık koyun olmayacak.
Tamam hocam. Peki bakliyatların önemi ne hocam? İşte mercimekti, kuru fasulyeydi, işte nohuttu, börülceydi. Bunların bizim için önemi ne? Bir de bunu vurgulayalım.
Bu tabii bakliyatlar da çok önemli. Yalnız nohuta burada dikkat edeceğiz. Nohutun nişastası çok fazla.
Hı hı.
Eğer şeker hastasıysanız şekerinizi fırlatır.
Hı hı.
Nohut da leblebi de.
Hı hı.
Ve de kabızlık yapar.
Hı hı.
Gluteni çok fazla olduğu için. Ama diğerleri de yine hakikaten dengeli protein vardır, yağ vardır, omega 3, omega 6 vardır, mineral vardır. Hepsi vitamin de vardır. Çok önemlidir.
Bitkisel proteinler yani.
Bitkisel proteinler, bakliyatlar vardır.
Bakliyatlar.
Ama bitkisel proteinler de tabii ki faydalıdır ama hayvansal protein kadar yeterli değildir.
Peki kuru yemişler sizin hep altını böyle çok sıklıkla çizdiğiniz fındık fıstık çıtır çıtır hem kan yapar hem ısıtır sözü böyle kulaklarımızda hep ben her yerken aklıma geliyor.
Hem kan yapar hem ısıtır. Unutmayın, her zaman her zaman bunu tekrarlayın. Bize bunu ilkokulda söyletirlerdi ve biz öyle büyüdük efendim.
Hocam o zaman bir ilkokul çocuğu aklıyla sorayım. Fındık fıstık hocam nasıl kan yapıyor ki? Yani şimdi eti yediğinizde kan yapar mantıken akla uyuyor. Peki o fındık fıstık bizde nasıl kan yapıyor?
Fındık fıstıkta demir var, vitamin var, mineral var, protein var, yağ var. Şimdi orada da bir toplantıda okullara konuşuyordum. Onu söylemiştim galiba. Aynı şeyi söyledim. Ortaokul çocukları. İşte fındık fıstık yiyin diye anlatıyorum. Fındık fıstık yerseniz fıstık gibi olursunuz dedim. Çocuklar da bunu tabii şey olarak alıyorlar, doğal olarak alıyorlar. Parmak kaldırdı. Ne, nasıl fıstık olacağız, ben ne yapacağım diye soruyor. Korkmuş.
<laughs> Korkmuş. Fıstığa mı döneceğim diyor yani.
Evet, halbuki fıstık gibi demek en güzel şey demek dedim ben.
Evet, evet tabii.
Yani çok güzel olursunuz dedim. Çok iyi bir genç kız olursunuz dedim. 12-13 yaşlarında bir kız çocuğuydu.
Tabii çocuklardan bazen çok ilginç sorular, çok ilginç cevaplar çıkabiliyor hocam.
Evet, evet.
Peki bir de sizin en çok önem verdiğiniz bizim Karatay mutfağının da baş tacı ceviz. Ceviz tabii çok etraflıca, yani ceviz aynı zamanda bir de tabii omega 3 için, beyin için çok faydalı.
Hepsi, bütün fındıkta fıstıkta omega 3 ve omega 6 var.
Peki şekil olarak şimdi bazıları vücuttaki organlara çok benziyor. Bazı kuru yemişler, bazı sebzeler, bazı meyveler. Bunlarla da eşleştirerek gitmek doğru bir yol mu? Yani hani tabiatla bütünleşmek.
Bu asırlardan beri yapılmış biliyorsunuz.
Evet.
Beyne benziyor.
Evet.
Ceviz beyine benziyor ve Roma İmparatorluğu zamanından beri işte ruhsal hastalıklara çok çok ceviz veriliyor.
Evet.
Neden? Çünkü ruhsal hastalıkları, psikolojik hastalıkları düzelten omega 3'tür. Omega 3 ve omega 6'nın ve diğer yağların, sadece omega 3, omega 6 yok.
Hı hı.
Omega 9 da var.
Hı hı.
Yani zeytinyağı da var şeyde.
Hı hı.
Hem tereyağında hem bu fındıkta fıstıkta zeytinyağı da var.
Hı hı.
Yani tek bir o var değil. Onun için
Yani zeytinyağındaki omega 9 var diyelim. Şimdi yanlış anlayabilirler.
evet, zeytinyağındaki omega 9 yani tekli doymamış diyoruz.
Evet.
Tekli doymamış var. Çoklu doymamışlardan da omega 3, omega 6 var. Bir de satüre dediğimiz doymuş yağ dahi var. Yani hepsi bir arada.
Hı hı.
Mineraller de var ve de protein de var.
Hı hı.
Yani bitkisel protein. Onun için faydalı. Efendim bol bol fındık fıstık diyoruz. Tabii ceviz de onun içinde yememiz lazım efendim.
Peki şimdi ceviz beyne benziyor. İşte bakla mesela böbreklere benziyor. Mesela armut kalbe benziyor gibi şeyler var. Yani bunlar böyle düşündüğümüzde şöyle aslında hepsini böyle sırayla oturup böyle bir gözlemlediğimizde, organlarla eşleştirdiğimizde <chuckles> göze benziyor hocam.
Zeytin neye benziyor?
<laughs> Zeytin gözlü.
Zeytin gözlüm. <laughs> Seni elden kıskanırım.
<laughs> Göze benziyor yani tabii.
<laughs> Doğru, doğru, doğru. Evet.
Yani demek ki o da gözlere faydalı belki de.
Yani bunu tabii benzetince insanların hayal gücü çok fazla.
Evet.
Doğal olarak öyle benzeterek şey yaparak bunlar tabii ki çok faydalı hakikaten. Ama doğal olacak ama hiçbirinin üzerinde pestisit olmayacak. Bu geçenlerde bir yazı geldi. 80 milyon ton pestisit kullanılıyormuş Amerika'da. Milyon ton.
İnanılır gibi bir rakam değil hocam ya.
Ha, inanılır gibi bir rakam değil. Ondan sonra kalkıyor Amerikalılar işte meşhur Billy the Kid. Efendim inekler gaz çıkartıyormuş. Vah vah efendim.
Tabii onun için ayaklandı ya hocam şu an Avrupa, Amerika çiftçileri.
Ha, ha, ha. Yani inekleri suçluyorlar ama 80 milyon ton her sene kullanılıyormuş. Bu hastalıklar nasıl önlensin? İşte doğal yiyin, kurtsuz elma yiyin dememizin sebebi bu. Yerli yiyin.
Kurtlu elma yiyin diyorsunuz hocam.
Tamam, kurtlu elma yiyin. Kurtsuzlardan uzak tutun, bir daha söylüyorum, yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
Çünkü kurt hepimizden akıllıdır.
Hı hı.
Kurt hepimizden akıllıdır. Yani küçük kurtlar, onlar sağlıklı şey içinde yuvalanırlar. İlacın yanından bile geçmezler. Şekerin yanından bile geçmezler.
Tabii zaten şöyle, tabiatta hani biraz toprakla haşır neşir olduğunuzda hafif böyle biraz hani çiftçiliğe böyle yaklaştığınızda şeyi görüyorsunuz. Uğur böcekleri mesela aslında doğal böcek yiyiciler. Doğal aslında hani ilaç yerine yalnız ilaçlama yapılan arazilerde uğur böcekleri kayboluyor.
Tabii ki. Uğur böcekleri de yok.
Uğur böcekleri kayboldu işte.
Ateş böcekleri de kayboldu, kelebekler de kayboldu.
İşte onlar olmayınca da bu sefer o böcekler daha fazla artıyor. İşte onun için ilaca ihtiyaç duyuyor. Aslında uğur böceklerinin hani öldürmeseler onlar doğal olarak temizliyor.
Temizliyor zaten. Tabii doğa kendini zaten.
Yani
Yani bir şey söyleyeceğim. Şimdiye kadar bu kadar ziraat zehri mi vardı kardeşim?
yoktu tabii.
Asırlardan beri. Ve de Türkiye'de amansız bir şekilde, kontrolsüz bir şekilde kullanılıyor. Kontrolsüz bir. Böcek ilaçları da öyle. Geçen de alt katta galiba böcek ilacı oldu. Yani geçen hafta. Üst kattaki bebek vefat etti. Bu kadar fareleri öldürüyormuş galiba göçmenlerden biri. Onlar üst kattaki bebekler galiba vefat etti. Her gün bu haberleri duyuyoruz. Yani böcekleri öldüren seni beni de öldürüyor kardeşim. Onun için doğa bunu zaten dengelemiş. Yani dediğiniz gibi uğur böceği bunlar zaten kötü sinekleri yiyor. İlaca gerek yok. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Ya oradaki doğal flora korunduğunda aslında toprağın altında da bir canlı şeyi var.
Yaşam var tabii ki.
Var tabii. Mutlaka işte köstebek var mesela şimdi bazıları köstebek için işte yer altındaki şeyleri yemesin diye tuzak kuruyorlar. Halbuki köstebek yerin altında hem toprağı havalandırıyor hem de kendi ihtiyacı olanı kadar yiyor. Ona dokunmadığınızda bütün mahsulünüzü yiyemezsiniz.
Yemez ki tabii ki.
Ama oradaki zararlıları da o onunla besleniyor.
Ondan tabii köstebeki tabii ki.
Oh, tabii o dengeyi korumakla biz mükellefiz ama maalesef o dengeyle savaşır hale gelmişiz. Onun için de bize sağlık bahşeden yiyecekleri de yavaş yavaş gün geçtikçe kaybeder olmuşuz.
Maalesef.
Onu geri kazanmak için belki de işte böyle biz bir hatırlatmalarla insanlarda bir farkındalık oluşturabilirsek tabii.
Herkes kendi bahçesinde yavaş yavaş bir yer bulursa eksin bitsin ilaçsız olarak, evet.
İnşallah bu da sürdürülsün hocam. Var mı?
İnşallah, evet.
Bugünkü programımızın da sonuna geldik. Ayşe'den bize uyarı geliyor. Var mı eklemek istediğiniz bir şey hocam?
İşte doğal yiyelim, doğal beslenelim. Mümkün olduğu kadar ilaçlı sebzelerden, meyvelerden, yiyeceklerden ve fabrikadan çıkan her yiyecekten, içecekten uzak duralım.
Sağ olun hocam. Ağzınıza sağlık. Efendim önümüzdeki hafta pazar günü buluşuncaya kadar sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.